Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Yapılan anket, elmas ellerin çoğunun Shiba Inu'yu tuttuğunu ortaya çıkardı. Shiba ile ilgili habere başlarken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Bu videoyu Shiba'ya destek olmak için sosyal ağlarda paylaşın. Yanıt verenlerin %64'lük devasa bir oranı, sahiplerinin hala elmas işleyen Shiba Inu, SHIB olduğunu ortaya koyuyor. Shiba Inu, artan balina birikim oranı ve meme yatırımı savunucularının çoğunun pazarın tamamına rağmen SHIB çantalarını elinde tuttuğunu gösteren yakın tarihli bir anketin kanıtladığı gibi, kripto savunucuları arasında en popüler meme parası olarak dikkatleri üzerine çekiyor. Kargaşalar. Anket yakın zamanda bağımsız kripto medyası yayını Cointelegraph tarafından gerçekleştirildi. Medya kuruluşu, 1,8 milyon Twitter takipçisinden, kripto ve borsalardaki yaygın ayı piyasasının ortasında hala ellerinde tuttukları meme yatırım varlığını seçmelerini istemişti. Twitter anketindeki seçenekler arasında meme hisse senetleri AMC Entertainment ve GameStop ve meme paraları Dogecoin ve Shiba Inu yer aldı. 4091 katılımcıdan %64'ü temsil eden 2.600'den fazla katılımcı, SHIB çantalarını hala ellerinde tuttuklarını açıkladı. Diğer meme kripto varlığı Dog %28 ile ikinci oldu. Meme hisse senetleri AMC ve GME sırasıyla %5 ve %4 ile 3. ve 4. sıraları aldı. Yorum bölümü, SHIB'e desteği gösteren, varlığın büyük popülaritesini gösteren çok sayıda yanıtla doluydu. Diğerleri ellerinde bulundurdukları başka bir varlık olarak Shiba Inu'nun yönetim tokeni Bone Shibaswap'tan, BONE, bahsetme fırsatını değerlendirdi. Shiba Inu'nun artan popülaritesi. 24 Aralık 2021'de, kriptonun en çok referans verilen fiyat izleme platformu CoinMarketCap, 2021 için en çok görüntülenen varlıklar listesini yayınladı ve SHIB, ilk doğan kripto Bitcoin'den 43 milyon daha fazla görüntülemeyi temsil eden 188 milyon görüntülemeyle en üst sırada rahatça oturuyor. 145 milyon izlenmeyle ikinciliği garantiledi. SHIB, o zamandan beri yalnızca popülaritesini artırdı. 19 Aralık'ta dünyanın en büyük borsası Binance, SHIB'i BTC ve Ethereum'un yanı sıra bu yıl en çok izlenen 3 varlık arasında sıraladı. Ek olarak The Crypto Basic, en az 1,8 milyon CMC kullanıcısının izleme listesinde SHIB olduğunu kaydetti. Bu arada popülaritedeki bu artışın ortasında, balinalar yalnızca varlıklarını korumakla kalmadı, aynı zamanda ayrıntılı bir dip satın alma çılgınlığında daha fazla SHIB tokeni biriktirmeye başladı. Bu hafta, 7. en büyük SHIB balinası hiç satmadan çantasına daha fazla jeton ekledi. Ayrıca ayı piyasasına rağmen, geçen yılın Nisan ayından önce SHIB satın alan yatırımcılar, eğer hala ellerindeyse, yatırımlarında en az 13.700 kar görüyorlar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.